Merhaba dostlarım. Vakti şerifler hayır olsun, hayırlar fetholsun, şerler def olsun. Hak Teala sözümüzü, sohbetimizi bereketli eylesin. Bugünlerde bir telaş var ebeveynlerde. Yakın tanıdığım arkadaşlarda görüyorum onu. Çocuklarda da bir telaş var. Nedir bu telaş? İşte üniversite imtihanına girildi ve sonuçlar bekleniyor. Sonuçlar gelecek, tercihler yapılacak. Acaba hangi bölüm dokusun, hangi fakülte dokusun, hangi üniversite dokusun, hangi şehir dokusun gibi sorular var. Ebeveynlerin bu sorulara cevap aramaları söz konusu ve zaman zaman bize de müracaat edenler oluyor. Genç kardeşlerimde de benzer sorunlar var. Kafaları karışık, belki bir araya geldiklerinde hep bunu konuşuyorlar. Çabaladılar, çalıştılar, uğraştılar. İdeallerindeki, hedeflerindeki bölümü kazanabilecekler mi? Kazandıklarında istedikleri eğitimi alabilecekler mi? Başarılı olabilecekler mi? Bu tür telaşlar var. Bunlar tatlı telaşlar. Bütün telaşlarımız bu olsun. Bunun gibi olsun. Çünkü burada bir hedef var, bir umut var. Hedefin ve umudun olduğu bütün telaşlar güzeldir, mübarektir. Hoşluktur. Bu hoşluğun nimet olduğunun farkına varalım. İyi ki bu noktaya geldik. Bir imtihana girdik ve iyi ki bir tercih aşamasına doğru yol alıyoruz. Bunların hepsi olur. Zaten hayat denilen hadise nedir ki? Başından sonuna kadar bir telaş değil mi? Hep bir beklentilerimiz olacak. Hep bir umutlarımız olacak. Bu bitmeyecek yani. Fakat ben hususen ebeveynlere bir tavsiyede bulunacağım. Ana babaya. Bir de evlatlarımız için bir iki hususu hatırlatmış olacağım. Ebeveynlere tavsiyem şu. Ben bir pedagog değilim ama tecrübeli bir hocayım. Bir babayım aynı zamanda. Çocuklarını üniversitede okutmuş olan bir babayım. Mutlaka çocuklarımıza rehberlik edelim ama rehberlik ederken onları zorlamayalım. Elbette ekonomik şartlar, sıkıntılarımız var. Kendi yaşadığımız şehirde okumasını arzulayabiliriz çocuklarımızın. Gayet doğal, gayet normal bir şeydir. Fakat mümkün olduğu kadar üniversite okumanın sadece okumak, bir fakülteyi bitirmek değil, aynı zamanda bir sosyal çevre edinmek, bir muhit edinmek, farklı olanı görmek, sıkıntıların üstesinden gelme çabası olduğunda farkına vararak biraz yollayalım, uzaklara yollayalım. Gurbet, gurbeti yaşasınlar. Bugün yaşamazlarsa yarın yaşayacaklar.
Yani başka başka şehirlerde, büyük şehirlerde okumalarından endişe duymayalım. Mutlaka oralarda kendilerine tutunacak bir dal bulacaklardır. Mutlaka kendi yollarını doğru bir şekilde tayin edeceklerdir. Ama köklü üniversitelerde, nitelikli üniversitelerde okuması için de tabii hedeflerimiz olacak, bir çaba sarf edeceğiz, gayret edeceğiz. Çocuklarımız için ise tavsiyem şudur. Üniversite okumak sadece fakültede ders dinlemek değildir. Konferanslara gitmek, sergileri gezmek, konserlere katılmak, sosyal bir kısım etkinliklerde bulunmak. Mutlaka ama mutlaka bu bahsettiğim hususlarla alakalı bir hazırlıklarının olmasının gerektiğini düşünüyorum. Bunu şunun için özellikle söylüyorum. Daha geçtiğimiz hafta mezun olan öğrencilerimizden birkaçıyla sohbet etmek durumundaydım. Sohbet ettim, ziyaretime gelmişlerdi. Bursa ile ilişki, Bursa'da okuyorlar, Bursa'dan mezunlar. Bursa ile alakalı bazı hususları onlara söyledim. Falanca yere gittiniz mi? İşte beş yıldır burada okudunuz, mezun oldunuz, memleketinize gideceksiniz. Atanacaksınız, öğretmen olacaksınız ya da başka bir göreve geleceksiniz. Memleketin farklı bir bölgesinde, cennet vatanımızın farklı bir bölgesinde çalışmalar yapacaksınız. Ama Bursa'da olmak bir lütuftur, bir nimettir. Bursa kadim bir şehirdir. Osmanlı'yı kuran şehirdir. Bursa'da neler yaptınız, şuraları şuraları gördünüz mü diye sordum. Bir hayal kırıklığı yaşadım. Bursalı olup da hala Bursa'da ziyaret etmediği, uğramadığı tarihi yapıların olduğunu gördüm. Tatmadığı tatların olduğunu gördüm. Bu neden kaynaklanıyor? Üniversiteyi kampüsten ibaret görmekten kaynaklanıyor. Üniversite kampüsten ibaret değil. Elbette kampüs çok önemli. Çok güzel bir kampüsün olması, güzel bir kampüste arkadaşlarımızla beraber olmamız güzel. Ama şehri de tanımamız lazım. Çünkü şehir bir kitaptır. Şehir kitaptan da öte bir kütüphanedir. Üniversitemizin, fakültemizin kütüphanesinden mutlaka yararlanalım. Ama şehir kitaplığını da okumaya çalışalım. Ne yapalım? Şehirle ilgili hangi şehirde okuyacaksak o şehrin tarihini evvela bir okuyalım. Bir kısa ansiklopedi maddesi olsa bile okuyalım. Söz gelimi Bursa'dasınız, Bursa'da yaşayacaksınız. Bursa ile ilgili İslam Ansiklopedisindeki maddeyi okuyalım. Türk Ansiklopedisindeki maddeyi okuyalım. Araştırma yapalım. Bursa nasıl bir şehir? Bursa ismi nereden geliyor? Bursa'da yetişen şairler kimlerdir? Bu şehirde yetişen büyük filozoflar, mütefekkirler var mı?
Unutulmayan alimler kimlerdir? Bursa'ya ruh üfleyen, mana kazandıran isimler kimlerdir? Bunları tanıyalım, bunları ziyaret edelim. Geride kalan eserler nelerdir? Bursa'da yapılar nelerdir? Bu yapıları görelim. Pazarı nasıldır? Çarşısı nasıldır? İnsanların alışverişi ne şekildedir? Bursa'da neler yetişir? Bursa'nın iktisadi hayatına yön veren şeyler nelerdir? Bunları biraz araştıralım. Elbette bir hekim olacaksınız, öğretmen olacaksınız ya da başka bir meslek, mühendis olacaksınız. Sizi doğrudan ilgilendirmiyor gibi görülebilir. Ama hayatın gerçeği budur. Yaşadığımız şehri mutlaka bir kitap gibi okumanın, bir kütüphaneye girer gibi o şehre girmenin gereğini şimdiden not edelim. dört yıllık bir fakülte yahut beş yıllık, altı yıllık bir fakülteyi kazandınız. Her neyse. Ne kadar kalırsanız kalın bu şehirde, gittiğiniz şehirde mutlaka üniversitenin yanında o şehrin de mezunu olarak, o şehirden de mezun olmuş birisi olarak buradan ayrılın. O şehirde dostlarınız olsun. O şehirde sevdikleriniz olsun. O şehre daha sonraki dönemlerde geldiğinizde kapısını çalacağınız bir ahbabınız mutlaka bulunsun. Dost edinmeyi, ahbap edinmeyi, yoldaş edinmeyi öğrendikçe biz, biz olacağız. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum kazanacağınız fakültelerin, bölümlerin. Allah'a emanet olun.